PaTV kanalına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Sındırgı'da deprem fırtınası 4.9'luk sarsıntı İstanbul'da da hissedildi. Balıkesir'in Sındırgı ilçesi ve çevresinde deprem fırtınası yaşanıyor. Bölgede ilk deprem 10 Ağustos günü meydana geldi. Merkez üssü Sındırgı ilçesi olan 6,1 büyüklüğündeki deprem ilçede bazı binaları yıktı. Bu depremin ardından artçı sarsıntılar sürerken 27 Ekim tarihinde ikinci 6.1'lik deprem meydana geldi. Bu sarsıntının da bazı binaların yıkılmasına neden oldu. Bölgede Ağustos ayından bu yana 17 binden fazla artçı deprem kaydedildi. 4.9'luk deprem İstanbul'da da çok yoğun hissedildi. Deprem fırtınası sürerken dün gece 21.20'de 4.9 büyüklüğünde bir deprem daha oldu. Bu sarsıntı İstanbul, İzmir, Manisa ve Bursa gibi çevre şehirlerde de hissedildi. AFAD verilerine göre 00.02'de 4.3, 04.54'te 4.1 ve 06.08'de 4 büyüklüğünde 3 sarsıntı daha kaydedildi. Artçılar aralıksız sürerken bölge halkı tedirgin. Acaba binalar daha sağlam yapılsaydı ya da müteahhitler biraz kendi cebini değil de insan canını düşünüp malzemeden kısmasa, çalmasa acaba halk yine tedirgin olur muydu?